Bana DM'den attığınız video hakkında da sanırım videoyu çeken kişi kendi içinde böyle farklı şeyler yaşıyor. Söylediği şeyler de çok sapıkça ve kötü örnek. Yani bir şey söyleyemiyorum, bakın. Olayı duydum ya. Olay ne bileyim sadece bir kişiye değil birkaç kişiye daha böyle sapıkça konuşmuş. Yani hoş değil tabii. Oğlum adam galiba böyle videoya, kardeşim niye böyle bir video var? Adam videoyu şey yapmadan önce, sanırım çıkmadan önce böyle bir erkeklik hormonları bir şey olmuş galiba. O gün bir kötü günündeymiş sanırım. Ondan sonra çekmiş onu. Ne bileyim. Her gördü Allah'tan ben çıkmamışım. Ben çıksam bana da yapar. Evet bir şey olmuş. Değil mi? Bir şey olmuş. Öyle bir şey. Allah ben çıksam bana da yaparmış. Tövbe tövbe.
Güzel örnek olmanız gereken bir platformda bu şekilde yanlışa teşvik etmeniz nereden baksanız karaktersizce bir hareket. Sizinle hem aynı platformda fenomen olmaktan aynı zamanda erkekliğimden utanıyorum. Allah.